Selamlar kıymetli boğa, yükselen boğa kardeşlerim. 18 Temmuz günü bir Merkür Retromuz var canlarım. 11 Ağustos'a kadar devam edecek. Bu retro bakalım senin hayatı nasıl etkileyecek, neleri yapmalısın, benim öngörülerime göre nelerden uzak durmalısın. Bu konulardan bahsetmek istiyorum canlarım. Bu retro Aslan Burcu'nun 15 derecesine başlayıp 4 derecesine kadar geri devam edecek. Yani Merkür Retrosu 15 derece 4 dereceye kadar devam edecek ve seni daha çok aile düzeninle ilgili, ev düzeninle ilgili, içsel güvenlik alanınla ilgili, geçmişinle olan bağlantılarla ilgili etkileyecek kıymetli boğa, yükselen boğa kardeşim. Evet, ama öncelikle şöyle içimize şifa verecek, ruhumuzu hafifletecek güzel bir retro duasıyla başlamak istiyorum canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, içinde büyüdüğüm duvarlarda değil, senin huzurunda kurulan yuvada bulayım asıl huzuru. Geçmişin yaralarını fark ettir ama beni orada tutma. Köklerimi göster ama beni zincirleme. Yuvamı hem dışımda hem içimde huzura çevir. Amin, amin, amin. Canlarım, bu retro senin hangi yarana dokunuyor? Retrolar kolay değildir ama retroların hep bir amacı hizmet ettiğini bilirim. Yani bir amacı vardır retronun. Bize acı vermek için değil, bir şeyleri tamamlanmak ve şifalandırmamızı sağlamak için gelir. Retro senin hangi yarana dokunuyor dersem, bu geri hareketiyle Merkür'ün çocukluk anıları canlanabilir hayatında. Aile içinde belki bastırılmış bazı durumlar, olaylar, duygular, geçmişte söylenmemiş cümleler yeniden zihnine dolaşabilir. Yaklaşık bir aydan daha kısa sürecek. Yani 18 Temmuz'da başlıyor. Biraz daha kısa sürecek ama bu dönemde birazcık nostaljik olabilirsin. Eski cümleler, eski söylenenler, sana da eskiden yaşatılanlar hep çocukluğunda aklına gelebilir. Aynı zamanda günümüze dönecek olursak evde bir şeylerin bozulması durumları olabilir. Bazı taşınma durumları gündeme gelebilir kıymetli kardeşim.
Ya da evinle ilgili, yuvanla ilgili eski meseleler tekrar gündeme gelebilir. Şimdi bütün bunların bir amacı var. Ben nereye aitim? Gerçekten huzuru nerede arıyorum, nerede buluyorum? Bunları düşüneceksin bu dönemde. Annenle lütfen kendi hayatına uyarla. Ben kolektife bilgi vermeye çalışıyorum ama hani annen yoksa, baban yoksa kendi çocuklarını düşün. Aile olarak gördüğün insanları düşün. Annen, baban, kardeşin çocuklu yıllarında biriyle ilgili duygusal temalar canlanabilir. Ve bir evin içinde yaşıyorsun ama belki o ev yuva gibi gelmiyor olabilir artık sana. Retro döneminde bunu daha çok hissedebilirsin. Ya da tam tersi, dışarıda ne yaşarsan yaşa, eve gelince belki de seni çok duygusal olarak etkileyen bir enerji var orada. Belki diyorsun ki ben burada büyüdüm ama hala içimde çözülmeyen bir şeyler var. Belki yıllar önce annenin söylediği bir şey seni kırmıştı ama sen dile getirmemiştin. İşte bu retroda o duygu yeniden yüzeye çıkar. Bunu çözmek için gelmiştir aslında, yüzleşmek için. Ama suçlama değil canım. Hisset ama içinde biriktirme. Suçlamadan yüzleşme onuruna, suçlamadan yüzleşme olgunluğuna Rabbim hepimizi getirsin. Hiç kolay değildir bu. Acı verilen bir olay yaşamışsındır. Sen çocukluğunda yaşadığın ve şu andaki hayatını bile etkileyecek durumlar yaşamışsındır. Ve bunlarla suçlamadan yüzleşmek ne kadar zordur aslında, değil mi? İşte o bir olgunluk. Çünkü suçladığın zaman o yüzleşme olmuyor birazcık. Hem de senin enerjinden de gitmiş oluyor canım benim. Şimdi kıymetli boğalar, yükselen boğalar. Evin içinde bir şeyler bozulabilir dedik. Retronun zaten özelliğidir bu. Tamir gerekebilir. Sinirlenmeyelim. Akışa bırakalım. Elimizden geldiğince yapmaya çalışalım. Taşınma fikri yeniden gündeme gelebilir. Taşınma fikri. Ya da evin içinde rahat hissedememe hali belirir. Yani ev bana daralıyor. Zaten hava da sıcak değil mi? O çok normal. Bu durumlar sana fiziksel düzeyde rahatsızlık verse de Aslında bir ruhsal düzeyde dönüşüm başladığının işaretleri canlarım. Ne yapabilirsin? Lütfen sana böyle bunaldığın zaman, duvarlar üstüne üstüne geldiği zaman evinde sadeleştirme başla. Kırık eşyaların varsa tamir etmeye çalış ya da vedalaşmaya çalış. Eski fotoğraflara bakabilirsin ama duygusal olarak çöküşe kapılma lütfen. Ve mümkünse evin bir köşesini sadece sana ait bir köşe haline getir eğer mümkünse. Eğer kendini bunalmış hissedersen bu retro zamanında. Şimdi boğa burçları, yükselen boğa burçları için en önemli şey güvende hissetmek zaten. Ve bu retroda sen şunu sorgulayacaksın. Ben gerçekten güvende miyim? Yoksa sadece alıştığım için mi buradayım? Yani yıllardır içinde tuttuğun duygular. Şimdi çıkmak istiyorum. O kelimeler, dilin ucuna gelen cümleler artık söylenmek istiyorum diyebilir. O bastırdığın hüzün, o anlatmadığın belki de yalnızlığın ve belki de hep ben mi idare edeceğim? O cümlesi kafanda sürekli dönüp dolaşıyordu. Artık onları gözünün önüne seriyor belki de. Bol bol rüyalar görebilirsin bu dönemde. Aniden bir rüyada çocuk halinle bile karşılaşabilirsin. Çocukluğunu çok görebilirsin. Evet, şimdi bu dönemde lütfen eğer içine bir şey atma, yaz, ağla ama ağlayınca uzun tutmamaya çalış. Hemen ağlayıp sonra yeniden toparlamaya çalış, yüzünü yıkayıp yani onun gününe yayılmasına izin verme. Bu sadece böyle içimizde biriktirdiğimiz negatif duyguları atmamıza Rabbimin bize bağışladığı bir hediyedir gözyaşları. Bize iyi gelir ama uzatmamak gerekiyor canlarım. Yani uzun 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 değil. O farklı. O artık haksızlık yapıyorsun. Kendi hayatına haksızlık yapıyorsun. Kendi kul hakkına giriyorsun. Abartmadan. Birazcık ağla, sonra güzel bir şeyler yapmaya çalış. Çok fazla bu şeyleri, bu negatif, bu böyle nostaljik şeyler gelsin gitsin. Hani bu enerji içine çok girmeyin canlarım. Karşılaşma ihtimaliniz yüksek olan şeylerden bahsediyorum. Öngörülerim bunlar. Şimdi bu retroda neler yapmayalım? Boğalar, yükselen boğa kardeşlerim. Aile içinde geçmişi öfkeyle masaya yatırmak hayır. Ne dedik? Öfkeyle yatıracaksınız, hiç yatırmayın masaya. Tamam mı? Kendi kendinize yazın. O defteri, kağıdı da yırtın, atın. Bu şekilde daha hayırlı olur. Yeni ev satın almayın lütfen. Taşınma kararı vermeyin lütfen. Nacizane tabii ki yatırım tavsiyesi değil canlarım. Ama nacizane bu retrodaki öngörülerim. Şimdi Taşınma ve ev yenileme gibi büyük değişiklikler için riskli bir zaman aralığı. İçsel huzursuzlukları bastırmamaya çalış. İçsel huzursuzlukları birkaç damla gözyaşı, bir böyle güzel bir kek yapayım kendime, bir çayla birazcık havam değilsin. Yani ne yapıyoruz? Mutluluk nedir kıymetli kardeşlerim? Mutluluk zaten hani bize kimseyle elinde hediyeyle gelip vermiyor. Benim hayatımda da öyle, mutlu olmak için çalışmamız lazım. Mutlu olmak için düzenlememiz lazım. Kendi hijyenimize dikkat etmemiz lazım. Mutluluk bir emekle oluyor. İnanın bana, dünyanın en en varlıklı insanları bile o mutluluk için emek vermedikleri zaman ruhsal boşluğa düşüyorlar. Mutluluk, her gün mutluluk için emek vermemiz lazım. Her an çalışmamız lazım. Öyle elden verilen kimseye bir şey yok canlarım. Evet, ne yapıyoruz? İç huzursuzluğumuzu bastırmıyoruz. Geçmişten gelen duyguları görmezden gelmiyoruz ama kimseyle kavga etmiyoruz. Tartışma yok. Ama yüzleşmek zorunda değiliz o kişiyle yüz yüze. Sanki o kişiyle konuşuyormuş gibi yazıp atabilirsiniz. Kendi kendinize de bunu anlatabilirsiniz. Şimdi retroda yapman gereken şeyler için ailenle ya da geçmişle ilgili duyguları yumuşaklıkla ifade etmek. Şimdi tatlı tatlı anlatacaksın, soracaksak ve gerilmeyeceksek ve o insan belki unutmuştu. Hayır öyle bir şey söylemedim. Hayır bunu yaşamadın. Hani o da psikolojisini korumak için insanlar inkara da gider. Bundan sinirlenmeyeceksen bu konuları lütfen aç. Şimdi evin içinde sana özel huzurlu bir köşe lütfen oluştur. Bu sana çok iyi gelecektir. İşte bol bol dua etmemiz lazım. İç huzurunu güçlendirmek için şimdi kendi kendini sevmek ve kendini şımartman çok önemli. Sevdiğin yemekleri, tatlıları yap. Sevdiğin yere yürüyüşe git. Sevdiğin renkleri giy. Saçını sevdiğin gibi yap. Tamam. Şimdi canım boğa kardeşim, yükselen boğa kardeşim. Senin doğanda sağlamlık var, güven var. Bazen gerçekten güçlü olmak, alışkanlıklarla yaşamaktan değil, geçmişle birazcık barışmaktan geçer. Geçmişle barışmayı çoğu insan yanlış anlıyor. O yüzden hep böyle yüzleşmek gibi. Hayır. Kendi kendine de yapabilirsin. Hiç karşında o insanı yüzleşmene bile gerek yok. Şimdi canlarım, eğer geçmiş seni hala üzüyorsa bu senin zayıflığın değil, duygunun ne kadar derin olduğunun göstergesi. Sen bu retroda duygularının köklerine iniyorsun. Lütfen korkma, orada seni yalnız bırakmayacak bir Rabbin var.
Canlarım, eğer bu tarz videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız, beni YouTube'da daha görünür hale getirmek istiyorsanız, destek vermek istiyorsanız lütfen abone olmanızı rica ediyorum. Beni çok mutlu edersiniz. Beğeni yapmanızı rica ediyorum. Rabbim sizlerden razı olsun. Selametle kalın.